Biz müracaatımızı yaptık Büyükşehir Belediyesi'ne. Gördüğümüz gibi ikinci gün hemen temizliğimizi yapmaya başladılar. Burası sitenin kanayan yarasıydı. Bir müracaatımızdan gelip bütün bu sitenin pisliğini kaldıracaklarını bize söz verdiler. Onlara teşekkür ediyoruz. Bundan sonra esnaflarımıza da ikaz edeceğiz. Buraya çöp yalıtısı yapmasınlar. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Biz mobilyacılar sitesi olarak Zeydan başkanımızla birlikte, Güngör başkanımızla birlikte biz kendilerine sonsuz teşekkür ediyoruz yaptıkları hizmetlerden dolayı. Tabii mobilyacılar sitesi bizim için, Adana için bir değer. Buradan aynı zamanda yurt dışına ciddi anlamda işler yapıyorsunuz. Dolayısıyla sizler Adana yı temsil ediyorsunuz. Adana Belediyesi halkın belediyesi. Vatandaşın talebi ve isteği bizim için bir emir olarak biz görüyoruz. Bugün burada her türlü çalışmayı yapıp pırıl pırıl bir site şekline dönüştüreceğiz inşallah. Ama bizim burayı temizlememiz, düzenlememiz yetmiyor. Hep birlikte korumamız gerekiyor. Tabii. Ki. Hayırlı uğurlu olsun.